Hey yo, Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu arada kanalda ve Instagram hesabımda hala devam eden Royal Pass ve UC çekilişi var. Onlara da katılmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol şans dilerim.
Abi tek tek konuşuyorum. Vallahi kafam obo.
Kafam şişti.
Çok kişi aldın odayı.
Dereye da al dereden taşları, al dereden taşları da geçti bizden sevdalık.
Seni bir aradan ayıklayalım Hyper.
Aleyküm selam.
<laughs> Dona kaldı beni görünce. Ben masumum, görev kasıyorum burada bak. İnş birilerini bıçmışındır Fearless.
Böyle bir admin'e girelim abiciğim. Admin tarafına burada görev yok. Admin'e bir girelim. Bugün Tatmana, Müge Anlı, Yusuf, Mehmet. Kiralayalım mı ya? Görevi boş ver. Müge Anlı orada. Tatmana ile Yusuf bu taraftan geldi.
Yaklaş yanıma, sakın korkma. Yusuf gel Yusuf.
Ana kimdi lan o?
Rızası için verin Bülent abiye.
Selamünaleyküm.
Bülent abi sen ne yaptın?
Fearless abicim. Gözümün...
Bak öldürdü, bende girdi.
Bak bir dakika dur. Bak bir dakika. Ya bir saniye abicim. Reportu ben yaptım. Önce ben konuşacağım.
Aynen,
Kime blame atarsam blame attığım cevap versin. Başka Allah'ın kulu konuşmasın rica ediyorum bak. Herkes konuşursa oynamayacağım. Çünkü hiçbir şey anlaşılmıyor, çorbaya dönüyor. Fearless beni bak zaten kim gördü? Müge Anlı gördü. Ege Sherlock gördü. Navigasyon tarafından. Okan bile gördü beni elektrik. Bir dakika. Abicim konuşmama izin vereceğim mi? Okan bile beni gördü. Elektriğe giderken. Tam elektriğe gittim. Fearless kesti. Ben tatlarken yakaladım onu. Reportu bastım. Fearless alsın.
Abi seni
Soralım.
Ege konuşabilir mi? Ege konuşabilir mi? Ege konuşabilir mi?
Bir saniye tek tek. Şimdi Fearless...
Ege.
Bir dakika.
Ege konuşabilir mi?
Hayır Ege değil, bir saniye.
Ben Fearless.
Fearless'ı blame'ledi şu anda. Fearless savunmanı yap.
Ben Fearless'a verdim bile abi, siz savunsun.
Abi bak adam geldi, ben elektrikte Hasan'la beraber yapıyorduk görevi, elektrik yapıyorduk. Sonrasında Bülent abi geldi benden.
Orada geldi Hasan'ı kesti, vente girdi. Orada kendi report verdi, vente girdi.
Ben hiçbirinize Ben şu an hiçbirinize
Ben bir şey diyebilir miyim?
Abicim Abi skip verirseniz
güvenmiyorum. Skip veriyorum abi.
Abi,
Abi ver ya,
olmaz Okan bak. Müge Anlı'ya sor.
Müge Anlı vente girdi.
Abi tamam, bak
Müge Anlı
Ege'ye sor Müge.
giderken gördüm, Electrical'a giderken gördüm de orada hanginizin öldürdüğünü bilemem ki
vente girdi.
Ben Bülent abiyle
ben şu an.
3 tane
gezdim.
Müge Anlı vente girdi.
abi 3 kill alınmış. 3.
Abi bak ghostlamayın.
Beni gören bak Ege Sherlock gördü, Müge Anlı gördü, sen gördün. 3 kill alınmış. Ben impostor olsam nasıl alacağım?
Evet gördüm.
3 kill alındı. Ben nerede aldım impostor olsam?
Abi
Adamların yanındayım.
Ya ben nereden
bir vente girerken gördüm.
Fearless'ı alsın abi.
İyi de.
Bir vente girerken gördüm.
Ya Okan vermiyor da Fearless abi
Sonra abi Bora seni orada gözümün önünde
Veriyorum abi.
böyle oynanmaz abi.
öldürdü.
Bu oyun böyle oynanmaz ya. Bir kişi konuşsun ya.
Nasıl bu kadar sağlam blame atıyorsun? Nasıl bu kadar sağlam blame atıyorsun?
Lan beni gören gördü. Ben claimliyorlar beni zaten.
Oynadım Fearless'ı inşallah.
Impostor abi ya.
Değilse Bülent abi. Değilse Bülent abi.
Impostor ya. O impostor. Yalan mı söyleyecek ya?
Şimdi kim nerede bir security'de kameradan bakalım. <laughs> Master Yi benden bayağı işkillendi şu anda.
Kill çıkarsa şüpheliler bu tarafta bir yerde olacak abicim. Okan burada.
Aha geldiler. Birinin yanıma gelmesi lazım yoksa patladım şu anda. Mehmet harikasın. Baş başa kaldık ama şu anda öldüremem. Dışarısı çok kalabalık. Net çakarlar benim imp olduğumu. Baksana Bülent abi kapıda bekliyor.
Burada görevimizi yapalım Met Bey'de.
<laughs> Lan dolu burası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir şey sorabilir miyim sadece? Kim nerede olduğunu söyleyebilir mi önce?
Ben reaktöre gittim abicim. Elektrik tarafından geldim, reaktöre gittim.
Tamam. Sen
Ben kamera odasındaydım.
Beni zaten
Ben de ilk kamera odasındaydım Mehmet'le birlikte.
evet. Hatta kapı kilitliydi.
Claimliyorum Mehmet'i. Oradan aşağı indim.
Bak kapı da kilitliydi kameranın.
Aynen.
Ben de geldim reaktörden.
Kapıda duruyordu hatta şey. Aynen.
Kim
Master sen neredeydin?
Bülent abi de kapıdaydı.
kimi nerede buldun cesedi?
Tamam. Bir dakika. Master neredeydi? Master söyle. Ben ona göre claim atacağım abi.
Elektriğe gidiyordum.
Master konuşuyor.
Elektriğe gidiyordun. Abi asın Master. Ben elektrikte buldum.
Ya Master ya da Müge Anlı.
Benim görevim.
Ben elektrikte buldum.
İkisinden.
Ben görev yaptım.
Kameradan çıktım, elektriğe gidiyordum.
Elektriğe baktım. Ya Master ya da
Ben Master'ı görmedim ama Tatmana'da şeyi Mehmet'i gördüm reaktörde.
çünkü elektriğe doğru
Ben de şu an üçümüzü claimliyorum abi ama Müge Anlı Master arasında bir şey diyemeyeceğim.
Master'ı çünkü ben elektriğe hem giderken gördüm, ondan sonra gittim. Elektrikte görevim vardı. Baktım report var. Ama var.
Bülent abi sen Fearless'ın imp olduğundan emin misin?
Kimin?
Fearless'ı.
Fearless imp, imp, imp.
Bastık ya.
Garanti %100 imp.
Tamam o zaman Master'ı asalım. Eğer ki
Değilse beni asın. Ben öyle diyeyim size.
Değilse Müge Anlı. Ama bir dakika, Master Imp'se ve şey, bir dakika. Master atıyorum Fearless Imp değildi, tamam mı? Yanlışlıkla
Yok yok yok. Abi %100 imp ya, gözümün önünde adam kesti diyorum sana ya.
Tamam, oyna abi Master o zaman.
Birbirini rastgele asmıyor yok da.
Anana eyvah eyvah yanlış.
Abi.
Harbi.
Abi hayır hayır, ayrılma hiçbir yere, emergency vereceğiz.
Emergency veremezsin abi, şimdi şey basacak. Söylemeyeceğim, aklına gelmesin.
Emergency.
Abi bu Mehmet senin yanındaydı ama ya, orada kiralığında gelmiş olma ihtimali var mı?
Mehmet de evet claimliyorsunuz abi. Mehmet de olamaz ki.
Ama biri Müge Anlı yazmıştı ya. Ben tatlı falan yazmıştı Müge Anlı için.
Oha, beni görev yaparken gördünüz.
Ben senin...
Biri görev yaparken gördü. Kim ama bilmiyorum.
Abi orada.
Abi ben değilim.
Çok karıştı şu an.
Ben %100 değilim bak, buna emin olun dediğim gibi. Ben zaten beni...
Abi dünden sonra güvenmiyorum ben sana şu anda ama.
Yok ya, güvenmiyorsun da bak, ama beni bak. Ege gördü, Mehmet de gördü beni zaten. Sen de beni oradan gördün. İlk kill alındığında 3 kill çıktığında ben orada bak kill almadım.
Gördüm abi, aynen.
O bölgede kill yoktu zaten admin tarafında, o navigasyon tarafında kill yoktu. Benim alma ihtimalim yok. Hani desem ki orada bir kill çıksa ben aldım diyeceğim. Ya oradan diyorum sana bak. Müge Anlı'yı da gördüm. Orada geziniyordu. Müge Anlı da olamaz ya. Abi Okan olmasın ya.
Ya Bülent abi değil.
Okan kill alıp gelmiş olmasın ya. Okan da olabilir var ya.
Abi bak, kamera odasında Mehmet'le birlikte biz duruyorduk. Şeyi yaptıktan sonra, sabotajı bitirdikten sonra. Ben oradan çıkarken kapıda sen vardın bak.
Ama kim geldi en son şeye? Sabotajın olduğu yere kim geldi abi en son?
Sabotaj zamanı herkes hayattaydı ki abi.
Anlamadın.
Evet, sabotajdan sonra öldü abi.
Kill alındı. Bak ölü çıktı. Elektrikten biri alıp geldi bence ama kim aldı? En son kim geldi?
En son kim geldi belli değil.
Ben gittiğimde Okan oradaydı.
Ben biriyle girdim oraya. Son 10 saniye kala.
Abi.
Son 45 saniye.
O skip info yok. Skip ver ama ben ne bileyim.
Ben Okan abi veya Mehmet'ten şüpheleniyorum şu an.
Ben Müge'den biraz şüpheleniyorum ya, Müge Anlı'dan.
Ben Müge'den şüpheleniyorum. Az önce Master'ı astığımız takdirde eğer ki oyun bitmezse Müge dedik zaten.
Asabilirsiniz, sıkıntı yok, inanmıyorsanız.
Ya skip ver abicim.
Skip ver bu el skip ver ama neyse ver skip.
Ama iki kişi
Okan'dan da şüphelenmiyor değilim ama ne bileyim ya, bir şüphe uyandırdı Okan uyandırdı.
Abi benlik bir durum yok ki, benden niye şüpheleniyor?
Ben Bülent abiyle gezeceğim, ona güvendim.
Bülent abi ölürse Mehmet imp.
Bülent abiyi bir şekilde aradan çıkarmam lazım, yoksa foyamız ortaya çıkacak. Bülent abiyi öldürüp suçu Mehmet'in üstüne atabilirim aslında.
Abi Okan da çok şüpheli ya.
Bülent Nick'in açık kalmış.
Ana.
Ya dip dibe geziyorlar, bir ayrılın birbirinizden. Ya Fearless da beni buraya kapattı tek başımayken. Bülent abiyle Mehmet sürekli birlikte geziyorlar. Burada Bilal'i öldürürsem net benim imp olduğum ortaya çıkacak. Benim ya Bülent abiye ya Mehmet oynamam lazım.
Buradaki reaktör nerede ya? Okan abi, ben biliyorum Okan olduğunu ya.
<laughs> Hadi bulun şu cesedi artık.
Okan'dan şüphelendim ben abi. Çünkü niye biliyor musun? Fearless dediğimde yok dedi, cart tut mart tut böyle bir şey yaptı, böyle vermek istemedi Fearless'a.
Oksijen görevini kim yaptı daha doğrusu? Admindeki.
Ben yapmadım onu.
Mehmet mi yaptı?
Hangi görevi?
Admindeki oksijen.
Ben sabotajın birini yaptım. Diğerine giderken ceset bulundu.
Evet. O zaman ya Okan abi. Bak Okan abi çok şüpheli şu anda.
Ben niye şüpheliyim abi?
Abi oksijen.
Bak ben kamera odasına girdim, orada kapıyı kapattınız bana tek başımayken içeride bir de.
Ya abi. Oksijen görevini
Okan abi sana güvenmem için bir neden söyle.
Harbiden sana güvenmek için bir neden söyle.
Hayır bak ben oksijen görevini yapmadım, diğer göreve gidiyordum diyorum çünkü.
Ya Mehmet ya Okan abi. Şimdi
<laughs> Abi ya Mehmet ya Okan abi, sen kendini akla burada, beni al tarafına abi diyeceksin, gel Mehmet oynayalım biz birlikte diyeceksin.
Tamam.
Başa baş kalacağız Belki, ondan sonra sen kazanacaksın.
tamam. Bir dakika, bir dakika. O zaman gel beni az gör kim kazanıyor. Tamam gel beni az kim kazanıyor gör.
Bu kadar ya abi, bana bu kadar net konuşup güven şey yapma şimdi.
Ben net konuşurum abi, beni biliyorsun.
Tamam hadi sana veriyorum.
Tamam ver bak nasıl kaybediyorsun. Bak ben kendime de veriyorum. Hadi Okan abi bana ver.
Kayıp mı edeceğiz?
Evet. Bak görürsün abi, verdi zaten. Bak iyi izle. Bak çok iyi izle.
İzliyorum şu an.
Evet. Okan abi bana ihanet ettin. O kadardı. Okan abi sen nasıl?
Ya Okan abi bir daha sana güvenirsen.
Sen nasıl bir impostersın?
Okan abi güzel.
İlk bulduğum yerde seni kesmezsen ben de şerefsizim Okan abi.
Ben Okan olduğunu nerede anladım? Ben Fearless'ı savunduğunda anladım orada da.
Biliyorum, neyse, Benim 2 dakika geliyorum.
emin olamadım. Bak. Sabotajda bekliyordum.
Şifreyi söylesenize.
Okan abi bir şey söyleyeceğim.
Kodu söylesenize.
Çok büyük yalancısın. Çok.
Arkadaşlar ben biliyordum ya. Vallahi Okan olduğunu emindim aslında da işte Mehmet de orada karar veremedik. Asmamız lazımdı orada ya. Cidden ben çok şüphelendim Okan'dan. O Fearless orada ilk bir savununca şüphelendim.
Bak, savunmadım.
Bak.
Çıkar göster.